Herkese merhaba. 2022'nin bu ilk günlerinde sizinle Pozitif EFT ile ilgili bir çalışma yapmak istedim. Pozitif EFT, modernenerjiteknikleri içinde bir enerji beden bakımıdır. Nasıl fizik bedenimizin sağlıklı beslenmeye, spor yapmaya, iyi bir bakıma ihtiyacı varsa aslında enerji bedenimizin de bir bakıma ihtiyacı var. Biz günlük hayatımızda iyi hissetmek için doğaya çıkarız, arkadaşlarımızla görüşürüz, kendimize bir şeyler alırız, alışveriş yaparız. Aslında bütün bu yaptıklarımızın nedeni o yaptığımız andaki o güzel enerjiyi aslında enerji bedenimize almaktır. Bazen geriliyoruz, sıkılıyoruz, sabah kalkıyoruz bir telefon geliyor, televizyonu açıyoruz, bir gündemle karşılaşıyoruz. Zaten bu ara gündem malum. İşte kurlar indiler, çıktılar, çok fazla yükseldiler. Sonra arkasından zamlar geldi. Gerildik, bazen panik olduk, gelecek kaygısı yaşadık. Bu ve benzeri birçok gündemle de karşılaşıyoruz ya da sosyal hayatımızda bizi olumsuz etkileyen konular olabiliyor. O anda ben ne yapabilirim? Yani çoğunlukla ne yapıyoruz? Belki bir arkadaşımızı arıyoruz, çıkıp bir nefes almaya çalışıyoruz. Bazen sakinleşmemiz günler alıyor gerçekten. Yani konuşsak da rahatlayamıyoruz. Bu anlarda, bu çok kriz anlarında, sıkıntılı anlarımızda, hatta böyle bir kriz olmasa bile her sabahki rutinimizde nasıl ben enerjimi yükseltebilirim, nasıl iyi hissedebilirim kendi kendime, kimseye ihtiyacım olmadan sizinle bunu paylaşmak istedim. Bizim daha önceki videolarda da anlattığım gibi bir enerji skalamız var. Bu benim enerji bedenimin seviyesini gösteren bir skala. Negatiflere düştüğüm zaman duygu durumum bozuluyor. Yani bir şeyle karşılaştığımda etkileniyorum, enerji durumum değişiyor ve sıfırın altına düşersem özellikle kaygı, stres, hatta öfke başlıyor. Pozitife doğru çıktığım zaman da aslında bütün o sıkıntılarımı unutuyorum, dinginleşiyorum, huzurlu hissediyorum ve güne başlamak için, istediklerimi yapmak için de kendimde o enerjiyi hissediyorum. İşte ben kendimi kötü hissettiğimde nasıl yükselebilirim, nasıl kendimi iyi hissedebilirim ve hayat kalitem nasıl artar? Şimdi bunun çalışmasını yapacağız. Bizim her zaman konuşuyorum, anlatıyorum. Enerji bedenimin tam merkezinde enerji kalbim var. Yani ben dediğim yerde enerji kalbi sistemin jeneratörü. O güçlüyse enerjim dengede olur. Enerjim dengede olursa da ben kendimi iyi hissederim. Dolayısıyla çalışmamıza bir kalp duruş pozisyonuyla başlıyorum. Aktif elimi önce koyuyorum ben dediğim yere. Yani ben sağ elimi kullandığım için sağ elimi koyuyorum. Diğer elimi de üzerine koyuyorum. Ellerimde de enerji var. Zaten biraz sonra yapacağımız vuruşlardaki mantık bu. Parmaklarımdaki enerjiyle meridyen noktalarına dokunuş yaparak istediğim enerjiyi, ihtiyaç duyduğum enerjiyi enerji bedenime yükleyeceğim. Bunu birlikte yapalım istiyorum.
Bu hareket hem enerji kalbimin enerjisini yükseltecek hem de enerji ellerimi aktive edecek. Önce kalbime odaklanıyorum. Şöyle bir derin nefes alıyorum. Lütfen siz de yapın. Enerjimi dengeliyorum. Ve düşünüyorum. Şöyle kendime odaklanıyorum. Bu skalaya göre benim enerjim şu anda 6-7'de. Ve enerjimi yükseltmek için neye ihtiyacım var onu düşünüyorum. Ne olsa daha mutlu olurdum hayatımda veya şu an kendimi iyi hissetmek için neye ihtiyacım var? Bugünkü gündem maddesinde düşündüğümde sizlerin de ihtiyacı olabileceğini düşünüyorum. Aklıma ilk gelen pozitif güvende hissetmek. Bütün bu olumsuzluklar bize gelecek kaygısı oluşturmuş olabilir. Her an başımıza bir şey gelebilir duygusu oluşturmuş olabilir. Ben ilk pozitifimi güvende hissetmek diye seçiyorum. Ve bütün odağım güvende hissetmek üzerine. Ne kadar iyi odaklanırsam, ne kadar gündemden uzaklaşır, sadece güvenin anlamına konsantre olursam o kadar iyi bu enerjiyi üretirim ve enerji bedenimi besleyebilirim. Evet, güvende hissetmek istiyorum. Odaklandım ve başlıyorum. Baş tepe noktasından başlıyoruz. İşaret ve orta parmağımla başlıyorum. Diğer elim kalbimde durabilir. Bu güzel bir enerji verir ama şart değil. Yere de koyabiliriz. Güvende hissetmek istiyorum. Güvende hissetmek istiyorum. Güvende hissetmek istiyorum. Daha fazla güvende hissetmek istiyorum. Derin nefes alıyorum. Güvende hissetmek istiyorum. Huzur duymak istiyorum. Güvende hissetmek, huzurlu olmak istiyorum. Güvende hissetmek, huzurlu olmak istiyorum. Daha fazla güven istiyorum. Derin nefes alıyorum. Daha fazla güvende olmak istiyorum. Daha fazla güvende olmak istiyorum. Daha fazla güvende olmak istiyorum. Sadece güveni düşünüyorum. O güven hissini bütün bedenimde hissetmek üzere ona odaklanıyorum. Daha fazla güven istiyorum. Daha fazla güven istiyorum. Daha fazla güven istiyorum. Güvende olmak istiyorum.
Güvende olmak istiyorum. Derin nefes, güvende olmak istiyorum. Güvende olmak istiyorum. Konsantrasyon zorluğunuz olursa kendinizi böyle iyi hissettiğiniz bir yerde hayal edebilirsiniz. Mesela böyle ağaçların altında, diyelim ki bir hamakta böyle sallanırken, bütün o doğanın güzelliğini hissederken, hayat durmuş, doğanın o sıcaklığı, doğallığı içinde uzanıyorum hamakta. Siz de deniz kenarı hayal edebilirsiniz, bir dağın tepesini hayal edebilirsiniz. Orada o doğanın güzel akışı, hiçbir ağaç, hiçbir kuş, hiçbir böcek, hiçbir çiçek acaba yarın ne olacağım diye düşünmez. Sadece akıştadır, zaten oluyordur. Ve sadece yaşar, kendini bırakmıştır ve o ahengin içindedir. Öyle olmak istiyorum. Güvende olmak istiyorum, güvenmek istiyorum. Güvenmek istiyorum. Güvende olmak. Ve kendimi bırakmak istiyorum. Kendimi bırakmak istiyorum. Derin nefes. Kendimi bırakmak istiyorum. Kendimi bırakmak istiyorum. Bırakmak istiyorum o akışa, ahenge, o mekanizmaya, o muhteşem mekanizmaya. En ufak bir noktasında problem olmayan, kendi içinde aslında mükemmel olan mekanizmaya güvenmek ve kendimi bırakmak istiyorum. Kendimi bırakıyorum. Kendimi bırakıyorum. Derin nefes. Kendimi bırakıyorum. Kendimi bırakıyorum. Bir suya bırakır gibi. Çimlerin üzerinde uzanmış gibi kendimi bırakıyorum. Ve o yaşam enerjisini hissediyorum kendimi bıraktığımda. Yaşam enerjisi istiyorum. Huzur, neşe, coşku, o sabah kuşların cıvıltısı gibi. Cıvıl cıvıl kuşları dinlemek gibi. Hayatın o küçük ama aslında büyük mutluluklarını, neşesini hissetmek istiyorum. Neşe istiyorum. Neşe, mutluluk, canlılık, canlılık istiyorum. Canlılık doğada, canlılık akışta, canlılık doğal olmakta. Canlılık istiyorum, canlılığı hissetmek istiyorum, canlılığı yaşamak istiyorum. Neşeyi, huzuru, mutluluğu. Bir kahve içerken, sevdiğim biriyle beraberken o küçük anın büyük mutluluğunu istiyorum.
Neşe, mutluluk istiyorum. Yaşam enerjisi istiyorum. Yaşam enerjisi. Yaşam enerjisi. Alın bütün bedeninize. Yaşam enerjisi. Yaşam enerjisi. Mutluluk, neşe, huzur. Bir çocuğun oyun oynarkenki mutluluğu. Bir sonraki anı düşünmeden yaşadığı mutluluğu. O mutluluğu istiyorum. Oyun oynar gibi. Çünkü yarın başka bir şey oluyor, öbür gün başka bir şey oluyor. Şu an, şu anı oyun oynar gibi yaşamak istiyorum. Oyun oynar gibi neşeli ve mutlu olmak istiyorum. Anın tadını çıkarmak istiyorum. Çünkü bunu hak ediyorum. Bunu hak ediyorum. Bunu hak ediyorum, değerliyim. Bunu tadını çıkaracak kadar değerliyim. Doğanın bana verdiklerini, yaşamın bana verdiklerini kabul ediyorum. Çünkü değerliyim. Yaşam bana güzellik veriyor, neşe veriyor. Bunu görmeliyim. Ve gördüklerimin, aldıklarımın tadını çıkarmayı hak ediyorum, kabul ediyorum. Yaşamın güzelliklerini, neşesini, mutluluğunu kabul ediyorum. Onu alıyorum ve çünkü değerliyim. Çünkü değerliyim, ben değerliyim. Ben değerliyim. Değerliyim ve kabul ediyorum. Değerliyim ve kabul ediyorum. Değerliyim ve kabul ediyorum. Mutluluğu, huzuru, neşeyi, güzellikleri, rahatlığı, kolaylığı kabul ediyorum. Evet, siz bu şekilde istediğiniz kadar 10 dakika, 15 dakika, yarım saat kendinizi yükseltene kadar, mesela ben şimdi 8'lere 9'lara çıktım. Hatta birkaç tur sonra 10'da hissedebilirim. Siz de böyle kalktınız sabahleyin, neye ihtiyacınız varsa bunun pozitifiyle kendinize bunu yükleyin. Çünkü bunu hak ediyorsunuz. İyi olmayı hak ediyorsunuz. İyi olacak kadar değerlisiniz. Kendinizi sevin ve kendinize bu bakımı yapın. Ve bu size umuyorum yaşam kalitenizi artıracak bir enerji verir. Bu gündemden, bu iniş çıkışlardan kendinizi korumanızı, hayatınızdaki güzelliklere odaklanabilmenizi ve enerjiniz yüksek olduğunda da yarınınızı güzel oluşturmanızı sağlayacaktır. 2022 mutlaka sıkıntıları da olsa güzellikler de getirecektir. Herkese bu güzelliklere odaklanabilmeyi ve artırabilmeyi diliyorum. Sevgiler herkese.